Evet arkadaşlar, bu dersimizde object veri türünden bir dizi oluşturacağız ve bununla ilgili işlemler yapacağız. Object veri türünü önceki derslerde anlatmıştım. Object veri türüyle oluşturulmuş bir değişkene her tür veriyi atabiliyorsunuz. Sözel olabilir, sayısal olabilir, mantıksal olabilir. Örneğimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi değişken tipimiz object. Değişkenimizin ismi bilgiler olsun. Ve bu dizi değişkenimizin içerisinde şu bilgiler olsun. Bir tane string atalım. Bir tane char türünden bir değişken atalım. Tam sayı atalım. Virgüllü bir veri atalım. Bir de mantıksal atayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi object veri türünden tanımlanmış değişkenlere dizi değişken de olabilir, normal değişken de olabilir. Her türlü veriyi atabiliyoruz. Şimdi bu değişkeni, bilgiler isimli dizi değişkenimizin içeriğini şuradaki listimizin içerisine yazdıralım arkadaşlar. For object bilgi 2 nokta bilgiler. Burada bilgiyi biz niye object tanımladık? Çünkü bilgiler dizi değişkeni object türünden olduğu için bilgiyi de object türünden tanımladık arkadaşlar. Şimdi bu döngümüz for each yapısı kaç defa dönecek? Bilgiler dizi değişkenin içerisindeki eleman sayısı kadar dönecek. Ve her döngüde ilgili indisli elemanı bilgi değişkenine atacak. Bunu da listemize ekleyelim. İlk önce listemizin içerisini bir silelim arkadaşlar. Şöyle. Sonra diyelim ki liste nokta add element bilgiyi yazdıralım içerisine. Şimdi bakalım yazıyor mu? Evet, bilgilerimizi yazdı. Şimdi Bazen object veri türüyle tanımlanmış değişkenlerde, bu bir değişken olabilir, bir dizi değişken olabilir. Değişkenimizin içerisindeki bilginin veri türünü öğrenmek isteyebiliriz arkadaşlar. Mesela şöyle bir komutumuz var bunu yapmak için. Eğer döngüde bilgi değişkenine aktarılan bilgi string ise, şuraya bir değişken atayalım. İçinde boşluk olsun. String ise veri türüne string yazsın. Else if. Eğer bilgi değişkeninin içerisindeki veri, şunu tanımlayacağım, Char türündense veri türüne char atasın. Şunu kopyalayalım arkadaşlar. Bilgi değişkeninin içerisindeki veri integer'sa, integer türündense veri türüne integer atasın. Bilgi değişkenin içerisindeki veri eğer float'sa, yani virgüllü sayıysa, şunu tanımladım arkadaşlar. Veri türüne float atasın. Ve en son olarak bilgi değişkeninin içindeki veri booleansa veri türüne boolean atasın. Else diyorum. Bir ihtimal bulamayabilir belki. Else değilse veri türüne şöyle tire atasın arkadaşlar. Ne yaptık? Şuradaki kodumuzla o an döngüde bilgi değişkeninin içerisindeki verinin türünü belirledik arkadaşlar. Bunu da şu bilgi değişkeninin yanına ekleyelim bakın.
Evet. Şimdi listemizde ne yazacak bir bakalım. Gördüğünüz gibi object değişkenimizin, şu bilgi ismini verdiğimiz object değişkenimizin içerisinde döngüyle gelen o anki verinin hangi türden olduğunu tespit edebildik arkadaşlar. Bu iş için de instance of komutunu kullandık. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum.